Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Gündemimizde Galatasaray varsa abone isteriz arkadaşlar. Hakkımızdır. Yaptığımız işin karşılığını görmek istiyoruz. Ha, haberlerimizin çoğu doğru çıkmayabilir ama biz günden güne güncellenmiş olan bilgileri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Kaldı ki Galatasaray gibi takımlar sadece bir isim veya iki isim veya üç isim üzerine yoğunlaşmaz. Her zaman B planı olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Bu işler böyle yürür. Birkaç ay öncesine kadar Arias transferini gerçekleştireceğinden bahsediyorduk. Bakın gündeme hangi isimler geldi, hangi isimleri bitiriyor. Bakın pat diye biten isimler söz konusu oluyor. Yani uzun soluklu konuştuğumuz isimlerin dışına sızmalar olabiliyor. Futbol böyle bir şey, zaman böyle bir şey, transfer de böyle bir şey. Ve son şampiyon kadrosunu güncelleyerek devam ederken e, yeni eklemelerle birlikte artık şampiyonluğun adını iyice koymak istiyor. Hat-trick şampiyonluğu istiyor. Fenerbahçe'de onu takiben geliyor ve çok transfer yaptı. Sebebi de Galatasaray'ı yakalayabilmek için. Yani Cimbom şampiyonluk konusunda o kadar iddialı ilerliyor ki rakibi dahi onu yakalayabilmek için habire transfer yapıyor ve önemli isimleri kadrosuna katıyor. Tabi bu durum Galatasaraylı taraftarları da rahatsız etmişti. Niye Galatasaray transfer yapmıyor diye serzenişlerde bulunanlar vardı derken size kurmuş olduğum cümle, Galatasaray her daim işi ağırdan alıyor, son anda bombaları patlatıyor diye. Ve o isimlerden biri de netleşti. Bir isim daha var, Trabzon basını habire servis ediyor ve öte yandan Galatasaray'ın sağ kanat, sağ bek ve farklı bölgeler için stoper için de arayışları söz konusu. Habire de isimler servis ediliyor. Biz servis edilen isimleri alıyoruz. Mesela Florya'da yap, devamlı bir arada bulunduğumuz isimler var. Yani gazeteci olduğumuzdan dolayı gidebiliyoruz, giriş yapabiliyoruz. Zaman zaman da sohbetlerine katılabiliyoruz. Yapmış olan, yapılan cevaplarda mesela Mikautadze'yi uzun soluk konuşmuştuk arkadaşlar. Galatasaraylılarla da bu sohbetlerde konuşmuştuk. Bitti bitiyor, oldu oluyor derken ki üç yıldır da takip ettiği bir futbolcuydu. Kim tarafından? Okan Hoca ve scout ekipleri tarafından. Fakat gelin görün ki olmadı. Yani o anda olacak gibi konuşuluyor. Çünkü Galatasaray habire fiyat yükseltiyordu ve bunu yapmasına rağmen oyuncuyu kadrosuna katamadı. Galatasaray sorunu ne biliyor musunuz? Nakit kısmında sıkıntılar yaşıyor. Bu yüzdendir ki birçok transferi gerçekleştiremiyor. Eren Elmalı için Trabzonspor'la yeniden masaya oturdular.
Trabzonspor fiyatını kızgınlığından ötürü beş milyon euroya çekti. Galatasaray okey dedi. dört taksitle ödeyelim dedi. Gelin görün ki burada iş tıkandı. Hayır, dört taksitle ödeyemezsiniz. Bize bu paranın büyük bir bölümünü cash olarak vereceksiniz. Büyük bir bölümünü de iki ay sonra vereceksiniz deyince işte görüşmeler <laughs> hala devam ediyor ama iş sanki olmayacak gibi. Ha, belki ben bu videoyu yerine vermeden evvel gerçekleşmiş olabilir. Futbol her zaman sürprizlere gebedir. Öte yandan Galatasaray bu gece ben bu videoyu yayına vermeden evvel Ajax'la karşı karşıya gelecek. Tehlikeli başlayacağım. Ajax grupta iddialı durumda değil. Gerçi hiç iddiası bulunmayan Dinamo Kiev'e puan kaybetmiş Galatasaray'dan söz ediyoruz. Bu yüzden tehlikelidir diyeceğim. Tam da sakin giderken hızlanmak. Transfer işleri böyle olur. Tamam mı? Hayır mı? İşte detaylara bakacağız arkadaşlar. Ben bu videoyu dediğim gibi Ajax karşılaşmasından önce hazırlıyorum. Çünkü çok transferler gelip gidecek. Farklı takımlarda takip ediyoruz. Her birine yetişebilmek de zor oluyor. Bu yüzden imtinalı konuşuyorum ve diyorum ki videomdan önce farklı isimler de gelebilir. Çünkü havuz gerçekten çok dolu, çok kalabalık. Galatasaray ona giderken bir başka isme diğer isme gidiyor. Bir başka ismi diğer diğer isimlere gidiyor. Sıkı teknik direktör ve transfer komitesi ortaklaşa çalışıyor. Galatasaray'la iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Nilsson'a artı iki talip daha eklendi. Yani bir gidemedi, bir gidemedi. Galatasaray'da ısrarla belli rakamı istiyor ve Napoli ve Roma gibi takımlarda talip oldu. Artık gitsin diyoruz. Hakim Ziyech'ten sonra o ve Yusuf Demir ayrılığı bekleniyor ki Galatasaray transfer yapabilsin. Ve arkadaşlar Festy Ebosele Galatasaray'ın gündemindeydi. Yani Di Marzio'ya göre sağ kanat oyuncusu Başakşehir'e gidecek. Demek Galatasaray yeterince istemedi ya da hiç istemedi. Böyle bir durum söz konusu. İtalyan basına göre yatırımlık olarak Galatasaray'ın kadrosuna Gardi aracılığıyla transfer edilen Zaniolo için İtalyan ekibi Fiorentina ile hem Galatasaray hem futbolcu kanadı anlaşma sağladı. Şu anda oynamış olduğu kulüple de anlaşma sağlanması bekleniyor. Yani bir yatırımlık olarak geldi ama bir türlü yatırım yapılamayan veya yatırımlık olamayan futbolcu halindeydi. Eren Elmalı için dediğim gibi beş milyon euroya okey, dört taksitle ödemeye hayır. Oyuncu için ciddi anlamda Fenerbahçe'yle görüşülüyor ama buna bir transfer çalımı diye bakmayın. Niye biliyor musunuz? Şimdi milli takımda oynuyormuş. Oynasın arkadaşlar. Milli takımda Fenerbahçelilerin kadrolarında görmek istemediği Samet Akaydın da oynuyor. Buna benzer yokluktan birçok isim oynatılıyor. Yani Eren Elmalı bence böyle büyütülecek transfer değil. Hatta Trabzonsporlar dahi kendisinden memnun değil. Trabzonspor'da verme için yer arıyor ve böyle bir fırsat önlerine düşmüş durumda. Ben Berke Özer konusunda ısrar etmiştim. Çünkü Muslera'ya artık güvenim azaldı. Normalde niye derseniz Galatasaraylılar da azaldı. Çünkü yaşlanıyor. Genç görünümlü Biraz daha yaşlanmış olan futbolcu refleksleri de yavaşlamaya başladı. Fakat tabii ki onun ölüsü Süper Lig'deki birçok kalecinin dirisinden iyi. Bunu söyleyebiliriz. Galatasaray oyuncuyla devam edecek mi? Edindiğim bilgiler Galatasaray düşünmüyor ama Muslera kalmak istiyor. Bir ara diyorduk yani Muslera kararsız diye gidip gelme kalma konusunda. Fakat son gelen bilgiler tam tersi. Oyuncu kalmak istiyor. Galatasaray ona güvenerek hareket etmek istemiyor. Aklında, fikrinde, gönlünde Uğurcan Çakır yatıyor. Fakat bu transferde mümkün gözükmediği için Berke Özer için masaya oturdu. Şu anda altı milyon euro seviyelerinde görüşmeler devam ediyor. Ahmet Kutucu geldi. Sırada Berke Özer var. Ama iyi transfer olur mu? Bence iyi transfer olur. Oyuncunun on yaşındaki Galatasaray hakkında söylemiş olduğu sözlerden dolayı kızgınlıklar var. Zaten özür de diledi. Tabii çocuk yaşta söyletilmiş cümlelerdi. Böyle de söyleyelim. Şimdi bu paranın üç milyon eurosu Fenerbahçe'ye gidecek. Burada takılı kalmanız gerekiyor mu? Bana kalırsa hayır. Çünkü yüzde kırklık yani elli civarı, yani düzeltiyorum, elli civarı hissesi Fenerbahçe'de kalecinin hissesi var yani. Dolayısıyla Galatasaray iyi bir kaleci, yerli kaleci transfer etmek istiyor. Masaya oturmuşken Fenerbahçe'ye gidecek olan rakamdan rahatsız olmaması lazım. Sky Sport'un haberine göre Southampton'ın sağ beki Peters için Galatasaray sekiz milyon sterlinde teklifte bulundu. Futbolcunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. yirmi iki maçta iki golü bulunuyor ve sezon sonu sözleşmesi bitecek ve buna rağmen bakın ne diyorum, buna rağmen biz önceki videomuzda ne dedik? Rakam beş milyon euro seviyelerindeydi. sekiz milyon sterline çıkardığını iddia eden Sky Sport var. Galatasaray'a sağ kanatta arıyor. Mikautadze beklentisi taraftarlarda, Arias beklentisi de Okan Hoca'da var. üç Şubat'tan sonra her şey patlayacak, öyle söyleyeyim. Çünkü Avrupa'nın beş Majör Ligi'nde transfer dönemi sona ereceği için Galatasaray bu bomba tak tak dediğimiz transferleri var ya, üç Şubat'tan sonra patlatırsa şaşırmayalım. Benim bu konuda beklentim yüksek. Stoperi yeni isim geldi. Norveç'ten Leo Ostergaard. Rennes'in yirmi beş yaşındaki stoperi Napoli'den Rennes'e yedi milyon euroya transfer olmuştu. Kuzey ülkenin stoperleri, gerçi Nelson önümüzde var ama genelde ligimizde uyuyor, tutuyor. Yani işimize yarıyor. Fakat şu an Galatasaray'ın bitirmekte olduğu transfer için sorular sorabiliriz. Ve o isim de Morato, Alvaro Morato transferini bitirdi ve ikinci transfer tamam ve kırmızıyı da diyebiliriz arkadaşlar. Ve bir santrafor. Bu bağlamda soracağız. otuz iki yaşında İspanyol, İspanyolların da Süper Lig'de tutmadığını gördük. Buna tanıklık ettik. Umarım bu sefer böyle olmaz. Osman'ın yanında Alvaro'yu hayal etmemiz gerekiyor. Ve futbolcu önemli takımlarda da oynadı. Milan, Real Madrid, Chelsea gibi gerçekten böyle kalburüstü takımlarda forma giymiş. Ve çift santrafor hayali hücum hattını zirveye çıkaracak olan futbolcu olarak ifade ediliyor. Böyle bir hayal kurun diyorlar. Ben şunu anlıyorum, bu futbolcu hani Şapkadan çıktı diyeceğim ama Osimhen'le ilgili acaba sıkıntılar var çünkü futbolcu bu sezon değil gelecek sezon kadrosu için kiralık artı zorunlu satın alma opsiyonuyla alınıyor. Ama Icardi'den çıkacaklarını düşünüyorum. Yani Galatasaray'da Icardi'ye karşı müthiş bir öfke var. Tatile gidiyor, geziyor, tozuyor falan filan. Umursamaz tavırları Galatasaraylıları çileden çıkardı. Hatta Arjantin basını bu konu hakkında haberi de servis etmiştir. Bir önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Evet, ya Maratu Berke Özer transferlerine hazırlıklı olan Eren Dinkçi kiralık olarak kadrosuna katmaya çalışıyor. Olursa da mükemmel bir transfer olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.